Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemede gelen çekilişli oynuyoruz. Goblin yıkıcı. Bence tank alalım. Kara Prens. Anti bence kraliyet hayaletine. Paket daha güçlü. Elektro büyücü daha iyi bence. Hem bir de anti. Evet. Çok şanslı başladık gibi duruyor. Ama Süper Ten'in sağ solu belli olmuyor. Karşıda nasıl kartlar vardı yani. Alın başlamasını bekleyelim. Elimizde iki tane büyü var zaten. Çok, çok kötü bir başlangıç yaptı adam. Çünkü bize roket. Adamın kulesine Kara Prens gidiyor. Of. Erkek ya. 3 tane vurdu bir de hayvan. Adam kendine atak kartını olarak ne aldı? Güzel kraliyet paketi. Adam bize avcı evrimi vermiş. Garip. Yani adamın atak kartını öğrenelim. Avcıyla da destekleriz bence orayı. Adamın atak kartı nerede? Ha, dur köstebek git. Gördüğü biz hala atak kartı alıyoruz. Biraz vurdu orada, sıkıntı yok. Adam arkadan büyücü atarsa roketimiz hazır. Hemen kuleye alırız. Goblin makinesi, cehennem ejderi, Kara Prens. Arkadan Kara Prens bassak ben de önlem alacağını düşünüyordum. Çok güzel paket yine. Ama köstebek vuracak. Oyunları açtı adam. Küçük büyümüz de vurmuyor. Çok büyük sıkıntılarımız var. Paket azıcık yavaş düşecek. Tabii Prens kuleye vurmayacak tabii ki de. I need the hero.
Emojimizi atalım. İyi maçta. Bir dahaki maça geçelim. Sıradaki maç. Oo, avcı evrimi abicim, ne tanti. Adama şey verirsek adam kartlarını yiyebilir bu yüzden. Bence oklar gayet iyi, hem Dart Goblin'in antisi. Goblin yıkıcılar aldım zaten, havadan gayet iyiyiz. Havadan karta ihtiyacımız yok. Adam ejderleri verdik. Biz havadan kartları aldık. Goblin yıkıcı. Bu arada çok video atamıyorum. Okul var. Oklarla başlangıç çok iyi oldu. Bak bu ne ya? Bina elimde değil ki. Adama alev topu gelmiş. Çok şanslı bir şey bu. Arkadan elektro dev basalım. Büyük ihtimalle kartlarını yığmaya çalışacak. Adam hala karşılık vermedi. Aa, cellatı yanlış attık. Çok sıkıntı gelmez. Cellat net vuruyor. Aa, vuramadı. Cellata bak oğlum. Şu Vurana denen şerefsize yapacak bir şeyimiz yok. Bina vermemiş oyun. Prenses vurursa çok iyi olur yalnız. Ama izin vermez. Dedim ben. Işık basalım hemen. Oha, avcıyı gördünüz mü? Bu elektro devle daha çok vurursak daha iyi olur.
Artık Goblin'i atabilir derken. Ne yaptı bu adam? Evrimi boşa yedi, çok iyi. Bir de bir iksir fazla kullandım. Mal. Mesaj geldi ama gram umurumda değil. Daha iyi gidemez maçımız derken. O kuleyi vermedik lan. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Bir dahaki maçta gidelim. Son maç olsun o da. Sıradaki rakibimiz Pekka evrimi tabii ki de. Abicim avcı anti olmasını bırak. Avcıyı her türlü elde ederiz. Valkür Kara Prens anti. Cehennem ejderhasını verirsek Pekka'yı önler. Mezarlık mı ründev mi? Kafam karıştı ama. Valkür var elimizde ya. Hocam Valkür'e de bütün defansı kilitlemiş gibi oldum ama. Adam inşallah defans kartlarını bize yığmıştır. Prenses. En iyi başlangıç arkadaşlar ya. Net vuruyor. Ründevi atalım. Kara Prens vurmasın hem de atak yapsın.
Lan nasıl vurdu Kara Prens? Toksik olma. O şeyleri kırarım anlamında söylüyorum ben onu. Anlamıştır o beni. Kanka hile misin lan? Doğruyu söyle ya. Brawl Pass kaç aldın? Brawl Pass Plus mı aldın oğlum? Ne aldın sen? Elimizde iksir kalsın diye yapıyorum. Okular var elimizde. Ama yani mezarlık da çok şey ya. En sonunda Valkür elimizdeyken Kara Prens attı. Kardeşim sen Brawl... Adam plus atmış plus. Ben ne yapayım lan? Yani okları da. Pekka'cığım sen nasıl bu kadar dayanıksız bir kartsın? Mantık olarak imkansız ya. Bak çok saçma değil mi? Pekka kartın avcı gibi bir kartı saniyeler içinde yok olması saçma. Toksik olma bak. Her neyse.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.